Bitkiler aslında sandığımızdan çok daha sosyal varlıklar. Peki nasıl mı iletişim kuruyorlar? Gelin hep birlikte bitkilerin gizemli dünyasına dalalım. Bir bitki yapraklarını kemiren bir böceğin saldırısına uğradığında hemen havaya kimyasal bir alarm sinyali yayar. Bu bizim için fark edilmeyen bir koku olabilir. Ama komşu bitkiler için adeta bir acil durum çağrısıdır. Bu kokuyu alan diğer bitkiler boş durmazlar. Kimisi yapraklarını sertleştirerek böcekler için daha az çekici hale gelir, kimisi tadını acılaştırır, kimisi de koruyucu salgılarını artırır. Adeta görünmez bir kalkan oluştururlar. Ancak asıl şaşırtıcı olan şey toprak altında olup bitenlerdir. Bitkilerin kökleri mantar ağlarıyla örülmüş devasa bir iletişim ağına bağlıdır. Buna Wood Wide Web yani orman geniş ağı da deniyor. Bu ağ sayesinde bitkiler birbirlerine tehlike, su kıtlığı veya besin eksikliği gibi önemli mesajlar gönderirler. Hatta bu ağ üzerinden hasta bitkilere besin desteği sağlayan yardımsever bitkiler bile var. Tıpkı bir sosyal ağ gibi komşularına yardım ediyorlar. Bitkilerin iletişim yetenekleri bunlarla da sınırlı değil. Titreşimlere karşı da oldukça duyarlılar. Mesela bir tırtılın yaprağı çiğnerken çıkardığı titreşimi algılayıp sadece o tırtıla özel bir savunma mekanizması geliştirebiliyorlar. Dokunma, rüzgar, ışık ve sıcaklık değişimleri gibi her türlü çevresel etki onlar için birer iletişim sinyaline dönüşebiliyor. Tüm bu keşifler bize şunu gösteriyor. Bitkiler sessiz ve pasif varlıklar değiller. Aksine son derece organize, çevreleriyle sürekli etkileşim halinde olan ve birbirlerini korumak için karmaşık bir dil kullanan zeki canlılar. Onların bu gizemli iletişim ağı, doğanın ne kadar inanılmaz bir dengeye sahip olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Bu büyüleyici konu hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.